Şu anda zorlu şartlar altında Bolu Dağları'nın yamaçlarında yaklaşık 3 metre, 3.3 metre 20 santim civarında yükseklikte mahsur kaldık. Çetin doğa bizi bu sefer de yalnız bırakmadı. Kendini sık sık bugün hatırlattı bize.
Yaklaşık kaç dakika oldu demiştin Burak?
Yaklaşık 8-9 dakika yanlış yapacağım.
10 dakikayı geçti diye tahmin ediyorum ben.
Yanımızda yaklaşık 2 saat yetecek kadar suyumuz, yarım saatlik kadar da yemeğimiz var. Bunun sonrasında içimizden en küçük olanı kemirmeye başlayacağız. Kardeşimiz
Bu sözler şaka gibi gelebilir ama aslında çok ciddi.
bu sözler doğanın kanunu aslında bir anlamda.
Evet, güzel bir laf.
Oldukça zorlu, güneş de bir yandan engel olmakta.
Bravo. Güzel söz.
Kardeşimizin biraz canı sıkkın.
Şu anda sorunun ne zaman çözüleceğini bilmiş değiliz. Az önce anons yaptılar paniklemememize dair ama Berker bu ikazlara uymamakta direniyor. Burak yanımda çok rahat.
Yani şöyle söyleyebilirim.
Az önce biraz bir sallantı yaşadık.
Anonstaki beyefendinin ses tonuna bakılırsa yarım saat civarı daha mahsur kalacağız.
Abicim lütfen.
Bu da yaşamamız için gereken süreden kısa.
Şu anda yükseklik yaklaşık 5 metre civarında.
Onun için çok kafaya takmıyoruz. 2.93. 2.93.
2.93. Tabi bu 2.93 İngiliz uzunluk birimiyle 5 metreye tekabül ediyor.
Tabii mil olarak evet.
Evet.
Hava mili.
Otele şu anda yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta Bolu Dağları'nda ilginç bir yerdeyiz.
Onlar bizi özlemesin.
Şu anda enteresan yani. Efendim? Merhaba. Her şeye rağmen neşemizi kaybetmiş durumda değiliz. Psikolojik durumumuz şu.
İndim dereye taş bulamadım.
Taş bulamadım.
İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım.
Vurma.
Kendime göre eş bulamadım.
Berker. Sen çek biraz.
Aman melekem
Abi sağlamayın.
Gidiyor gidiyor.
kavur balıkları.
Balıklar.
Evet.
Berker.
Teleferiğin, telesiyejin çalışmasıyla beraber Berker'in yüzünde mutluluk gözyaşları.
Berker. Ağlayacağım mı? <laughs> Gidiyoruz şu anda.
Mutluluk gözyaşları adeta.
Şu anda İbrahim Tatlıses'in şarkısı bizi kurtardı diyebilir miyiz?
Yolculuğumuz devam etmekte.
Ne bereketli adam ya.
Evet, bravo, bravo.
Kafadan kurşun yedi ölmedi.
<laughs> Kafadan kurşun yiyip bizi kurtardı.
Bizi burada kurtarıyor. Berker ağlasaydın bir de.
Yolculuğumuz devam ediyor. Bolu Dağı'nın sisli
Ne yapıyorsun?
Tamam, korktum işte ya.
yamaçlarında.
Burada dursaymış hiçbir şey yokmuş ya.
Hava yaklaşık 9 derece. Saatlerimiz 14.45.